Doğu'nun sert dağlarıyla çevrili bir şehirde ailemin gücü ve zenginliği bizim için hem bir kalkan hem de bir yük olmuştu. Babamın toptancı dükkanı şehrin en büyüğüydü ve şehrin her köşesinde onun adı yankılanırdı. Ben Azat, babamın güvenini kazanmak için elimden geleni yaparken bazen yükümlülüklerim beni akrabalarımızın evine kadar götürüyordu. İşte bu ziyaretlerden birinde yengem Zehra ile aramızdaki sınırların bulanıklaşacağı o döneme adım attım. Dayım askere gitmekten kaçmış ve devletin gözü önünde olmamak için şehirden uzak bir köyde saklanıyordu. Bu durum yengem Zehra'yı yalnız bırakmıştı. Zehra, güzelliğiyle herkesin dikkatini çeken ama içinde bir o kadar yalnızlık taşıyan bir kadındı. Babam, dayımın yokluğunda onlara destek olmak için beni sık sık Zehra'nın evine gönderirdi. İhtiyaçlarını götürmek, eksiklerini tamamlamak benim görevimdi. Bir gün Zehra'nın evine elimde bir torba un ve yağ ile gittiğimde onun derin bakışlarıyla karşılaştım. Yorgundu, yalnızdı. Fakat gözlerinde saklanan bir umut kıvılcımı vardı. "Azat, iyi ki varsın," dedi. Sesi yumuşak ama bir o kadar da kırılgandı. Gözlerimi kaçırmaya çalıştım. Bu onun yalnızca bir teşekkür sözüydü ama kalbime ağır bir taş gibi düştü. O günlerde fark ettim ki Zehra yalnızca dayımın eşi değil, hayatın yükleri altında ezilen bir insandı. Onunla konuşmalarımız kısa süre içinde rutin alışveriş sohbetlerinden daha derinlere inmeye başladı. İlk başlarda sadece günlük sıkıntılardan bahsederdik. Çocukların ihtiyaçları, evin eksikleri. Ancak zamanla onun gülümsemesi, bir şeyleri birlikte tamir edişimiz benim için daha anlamlı hale geldi. Bir akşamüstü güneş batmak üzereyken Zehra beni verandada oturmaya çağırdı. Çay getirmişti. "Hep bu kadar yardımsever misin?" diye sordu hafifçe gülümseyerek. Gözlerinde bir ışık vardı ama aynı zamanda derin bir hüzünle yoğrulmuştu. Bu soru bana kendimi garip hissettirdi. "Aileye yardım etmek görevim," diye yanıtladım. Ama bu sıradan bir yardım değildi artık. Bunu ikimiz de biliyorduk. O akşam orada daha uzun kaldım. Oğlumun en sevdiği yemeği yapıyordum. "Tadına bakar mısın?" diyerek beni içeri çağırdığında mutfakta birkaç adım mesafede durduk. Göz göze geldiğimiz an aramızda kelimelere dökülmeyen bir bağ kuruldu.
Bir an için içimdeki sesi susturmaya çalıştım. Bu doğru değildi. Bu ilişki yasaktı. Ama kalbim çoktan duvarlarını yıkmış, bu duygulara yenilmişti. Sonraki günlerde Zehra'ya giderken artık yalnızca evin ihtiyaçlarını değil, içimde büyüyen duygularımı da taşıyordum. Onun yanında geçirdiğim her dakika benim için hem bir ödül hem de bir sınavdı. Onu korumak, ona destek olmak için oradaydım. Ama aynı zamanda kendi sınırlarımı da aşmaya başlamıştım. O günlerde fark ettim ki hayat yalnızca görevlerden ibaret değilmiş. Zehra'nın varlığı benim için başka bir dünyanın kapısını aralıyordu. Ama bu kapının ardında bizi neyin beklediğini henüz bilmiyordum. Zehra'nın yanında geçirdiğim her an beni daha çok içine çekiyordu. Onun evine gitmek artık bir görev değil, bir kaçış olmuştu. Şehrin kuralları ve babamın katı otoritesiyle çevrili hayatımda Zehra ile geçirdiğim zaman bir nefes gibiydi. Ancak her nefes alışta bir parça daha derinlere batıyordum. Bir gün Zehra'nın evine yine ihtiyaçları götürmek için gittim. Oğluyla bahçede oynuyordu. Beni görünce hafifçe gülümseyerek yanıma geldi. "Azat, iyi ki varsın. Sensiz ne yapardık" dedi. O an gözlerinin içine baktım ve kelimeler boğazımda düğümlendi. Bu kadar samimiyet, bu kadar yakınlık. İçimdeki karmaşayı hissettiğimi sanıyordum. Ama Zehra da aynı şeyleri hissediyor muydu? O gün çay içerken Zehra'nın sesi titredi. "Bu hayat çok zor," dedi. Ellerini çay bardağının etrafında birleştirerek devam etti. "Dayın hep uzak. Kendimi bir köle gibi hissediyorum. Çocuk için, bu ev için yaşıyorum. Bazen unutulmuş gibi." Sözleri beni derinden sarstı. Ona bir şeyler söylemek istedim ama kelimeler yetmedi. İçimdeki kor bir anda alevlendi. "Sen yalnız değilsin Zehra. Buradayım. Her zaman buradayım," dedim. Gözlerimle ona her şeyden öte bir şey anlatmaya çalışıyordum. Ama o sadece derin bir nefes aldı ve gözlerini kaçırdı. O günlerde ilişkimiz başka bir boyuta taşındı. Artık sadece evin ihtiyaçları için değil, onun ihtiyaç duyduğu dostluk, destek ve hatta sevgi için oradaydım. Küçük dokunuşlar, göz göze gelmeler. Bir gün eşyaları taşırken elim onun eline değdi. Göz göze geldiğimiz an aramızda hiçbir sözün tarif edemeyeceği bir şey yaşandı. Geri çekilmedik. İkimiz de o anın gerçekliğini kabullenmiştik. Sonraki günlerde Zehra daha açık davranmaya başladı. Beni güler yüzle karşılıyor, çay ve yemek hazırlıyor, benimle uzun uzun sohbet ediyordu. Bazen sohbetlerimiz sırasında sessizlik olurdu ve o sessizlikte ikimiz de aynı şeyi hissederdik.
Bu bağ yasaktı ama kalplerimize hükmedemiyorduk. Bir akşamüstü hava kararmaya yakınken dükkanı kapatıp Zehra'lara gittim. İçeri geçtim. Elbiseleri toparlıyordu, ona yardım etmeye başladım. Üzerimize çöken akşam sessizliği konuşmaları gereksiz kılıyordu. Elim bir an onun eline değdi. O an içimdeki zincirler koptu. "Zehra," dedim alçak bir sesle. Başını bana çevirdi ama bir şey söylemedi. Sadece gözleriyle bana baktı. O an aramızdaki tüm sınırlar tamamen ortadan kalktı ve o yatak odasında olanlar oldu. O gece eve dönerken zihnim karmakarışıktı. Yaptığımın yanlış olduğunu biliyordum. Zehra benim yengemdi. Dayımın karısıydı. Ama bu duygu, bu bağ hiçbir şeye benzemiyordu. İçimdeki vicdan azabı ile ona olan sevgim arasında sıkışıp kalmıştım. Her gün bir öncekinden daha karmaşık hale geliyordu. Zehra ile aramızdaki bağ derinleşirken şehrin meraklı gözlerinden bu ilişkiyi saklamak da bir o kadar zorlaşmıştı. Dedikodular başlamış gibiydi. Birkaç komşu Zehra'ya olan ziyaretlerimin sıklaştığını fark etmiş olmalıydı. Ancak kimse açıkça bir şey söylemiyordu. Bu sessizlik beni daha da huzursuz ediyordu. Bir gece babam beni karşısına aldı. "Dayının evine çok gidiyorsun," dedi sert bir sesle. "Elbette yardım edeceksin ama unutma, ailenin adı her şeyden önemlidir." Bu sözler içimde bir uyarı çanı gibi yankılandı. Eğer bu ilişki ortaya çıkarsa sadece Zehra ve ben değil, tüm ailemiz bundan etkilenirdi. Ama işin en kötüsü dayımın eve dönme ihtimaliydi. Onun bir gün her şeyi öğrenmesinden korkuyordum. Zehra ile geçirdiğim her an dayımın gölgesi altında yaşanıyordu. Bu ilişki bir sır olarak kalabilir miydi? Yoksa her şey bir gün yüzüne mi çıkacaktı? Zehra ile aramızdaki bağ artık geri dönülemez bir hal almıştı. Her buluşmamız hem bir mutluluk hem de vicdan azabıyla doluydu. Ancak bu denge uzun süre korunamazdı. Bunu ikimiz de biliyorduk. Beklenmedik bir haber her şeyin değişeceğinin işaretiydi. Dayım eve dönmeye karar vermişti. Bu haber Zehra'nın yüzüne karanlık bir gölge gibi düştü. "Eğer dönerse bu yaptıklarımız, her şey ortaya çıkar," dedi bana korkuyla. Onu sakinleştirmeye çalıştım. "Kimse bir şey öğrenmeyecek Zehra. Sana söz veriyorum." Ancak bu sözler ne kadar gerçekçiydi? İçimde bu ilişkinin kaçınılmaz bir sona yaklaştığını hissediyordum. Dayımın dönüşü yaklaştıkça Zehra ile görüşmelerimiz daha da tehlikeli bir hal aldı. Artık her anımız bir riskti. Bir gün tanıdık bir komşumuz beni Zehra'nın evine doğru giderken görmüş ve duraksamıştı.
Gözlerindeki bakışı unutmam mümkün değildi. Dedikodular yayılmaya başlamıştı. Bu sadece beni değil, Zehra'yı da korumasız bırakıyordu. Sonunda dayım beklenmedik bir şekilde gece vakti eve döndü. Onun varlığı evdeki havayı değiştirmişti. İlk karşılaşmamızda bana sarılıp teşekkür etti. "Azat, yokluğumda ailemi yalnız bırakmadın. Allah senden razı olsun" dedi. Bu sözler bir bıçak gibi içime saplandı. Onun minnettarlığı omuzlarıma daha ağır bir yük bindirmişti. Zehra, dayımın dönüşüyle tamamen sessizleşmişti. Artık göz göze gelmekten bile kaçınıyordu. Ancak aramızdaki bağ hala oradaydı. Sadece saklanmak zorundaydı. Bir akşam dayım içeride uyurken Zehra bana gizlice bir not verdi. "Artık buna bir son vermeliyiz." Bu sözler beni yıkmıştı ama haklıydı. Bu ilişki sürdürülemezdi. Son bir kez konuşmak için buluştuk. Zehra'nın gözleri yaşlıydı ama sesinde bir kararlılık vardı. "Bu sadece bizimle ilgili değil Azat. Eğer ortaya çıkarsa ailelerimiz mahvolur." Onu durdurmak için bir şeyler söylemek istedim ama kelimeler boğazımda düğümlendi. Sonunda sadece başımı sallayarak onayladım. Dayımın evdeki varlığı her anımızı izleniyormuş gibi hissettirdi. Bir gece Zehra ile vedalaştıktan sonra evin önünde babamla karşılaştım. Yüzünde alışılmadık bir sertlik vardı. "Bir daha Zehra'nın evine gitme" dedi. "Dedikodular kulağıma geldi. Aile adımızı lekelemeye kalkarsan bu ailenin parçası olamazsın." Bu sözler beni gerçeklerle yüzleştirdi. Hem Zehra'yı hem de ailemi korumam gerekiyordu. Ancak bunun bedeli sevdiğim kadından vazgeçmek olacaktı. Zehra ile konuştuğumuz gibi ilişkimizi tamamen bitirdik. Ama bu kalbimdeki sevgiyi silmeye yetmedi. Dayım eve döndükten sonra Zehra ile ilgilenmeye çalıştı. Ama aralarındaki bağ hiçbir zaman eski haline dönmedi. Zehra'nın gözlerinde hep bir hüzün vardı. O eve her gittiğimde onun sessizliği aramızdaki yasak aşkın izlerini hatırlatıyordu. Zamanla hayatlarımıza devam ettik. Ancak o dönemin izleri ne Zehra'nın ne de benim ruhumdan silinmedi. Bu aşk sadece bir anı olarak kaldı ama ikimizi de sonsuza dek değiştirdi. Sonsuza dek değiştirdi.